Günlerdir şehrimize toz yağıyor. Gördüğünüz gibi ben bu arabayı dün akşam yıkadım. Kendi arabam. Sabahına kalktığımızda vaziyet bu şekilde. 2 gün daha toz taşınımının sürmesi bekleniyor. Ancak tüm bunlara rağmen iş yok. Eskiden bu dükkana değil araç girmeyi, yaya giremezdi. O denli kalabalık olurdu. Ekonomik sıkıntılardan dolayı artık işlerimiz durma noktasına geldi. Şu haldeyken bile insanlar araçlarını yıkattırmıyorlar. Ya kendi başlarına bir şekilde çözmeye çalışıyorlar ya da benzinliklerde su tutuyorlar.
Değil.
O da çıksın ya.
<laughs> Evet, sayın seyirciler. Bugün bu arkadaşı çekelim, yıkama mıymış bakalım. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu arabayı yıkıyor musunuz?
Tabii efendim, yıkıyoruz efendim.
Dışında bir su tutuvereyim.
Tamamdır efendim.
Anahtarı da vereyim.
Tabii efendim.
Gece çamur yağmış, arabayı yıkattırmaya getirdim. Bayağı kirlenmiş gördüğünüz gibi.
Hemen sürdüm. Adam gitsin hemen sabahleyin.